Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sıralı çok güzel bir model hazırladım. İnşallah sizler için faydalı bir video olur. Yazmamın rengi arkadaşlar tam videoda net çıkmıyor. Aslında daha güzel bir rengi var. Mavisi daha güzel. Markası Ebru arkadaşlar. İpimin markası da şu Altın Başak. Bu da eski iplerimden de arkadaşlar. Leylak. Biri leylak, biri de Altın Başak. Bugünkü kullanacağım iplerin markası. Modelimin yapımına geçmeden önce kısaca hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası61 yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki videolarımın ve ya buradaki modellerimin görsel olarak hepsini orada bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi güzel modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben zürafamı yazmanın kendi rengiyle geçtim. Şimdi yine kendi rengiyle devam edeceğim. Hemen ipimi şöyle elimi de yakınlaştırıp netleştirelim görüntümüzü. Evet, şöyle öncelikle iğnemi sabitleyerek, yani ipimi sabitleyerek başlıyorum. Şöyle geri alalım çünkü görüntüm burayı netleştirmiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafanın içerisinden tekrar geri dönüyorum. Hafif sola doğru elimi, yani düğümümü sola doğru atarak geri döndüm. Şimdi sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. 4 katlı sinek kanadı olacak. Bakın şöyle küçük pırpır yaptım. Bu pırpırın içerisinden tekrar geri dönüyorum. Şöyle yine aynı yuvanın içerisinde ipimi aşağıya indiriyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Bakın yine aynı yere ipimi indiriyorum. Şu kısımda 4 tane düğüm olacak. Şimdi 3. düğümümü yapacağım arkadaşlar. Şöyle tekrar aşağıya indim. Evet, 4. düğümümü yani son katımı da tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar aşağıya iniyorum. İnerken de şurayı arkadaşlar elimle şöyle yuvarlak olacak şekilde düzelttim. Bakın bu şekilde çok güzel bir sinek kanadı elde etmiş olduk. Hemen aşağıya indiriyorum ipimi. Bu indirdiğim ipi de yani zürafayı da sayarak 4 tane zürafa ilerleteceğim. 2, 3 ve 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi 5. zürafayı yapacağım ve tekrar aynı şekilde geri dönüyorum ve yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Sinek kanadı yapacağım. 4 kattan oluşacak. Şöyle ikinci katımızı da yapalım. Bakın yaptıkça göstereyim size. Daha net görün. Evet, şimdi üçüncü katımı yapıyorum. Tekrar aşağıya indim arkadaşlar. Şimdi son katımı tamamlayacağım. Şurayı düzeltelim. Biraz karıştı ipim. Evet. Son katımı da bağladım. Hemen aşağıya ineceğim arkadaşlar. Yine şurayı elimle ayarlıyorum. Bakın ikinci sinek kanadımı da tamamladım. Tekrar devam ediyorum. 5 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 5. zürafanın içerisinden tekrar geri dönüyorum. Bakın şöyle aynı işlemi yapacağım. Modelimin alt kısmı bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Ben bu şekilde devam edeceğim.
Birkaç tane daha ilerletip arkadaşlar modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ben 3 tane daha ekledim. Modelim alt kısmı dediğim gibi böyle devam ediyor. Hemen şimdi üst kısımlarını göstereceğim sizlere. Çok güzel, çok şık duruyor gerçekten. Bu modelden daha önce ben sipariş olarak yapmıştım. Ama bayağı önceden. Evet, şimdi şöyle ipimi şuraya takıyorum. Bakın şu zürafanın yaptığım birinci pırpırın üzerine arkadaşlar ipimi tutturdum. Hemen şu kısımlardan zürafa yaparak yukarıya çıkacağım. Şöyle elimle ayarlıyorum. Hatta şöyle modelimi yan tutayım, daha kolaylık olur benim için. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ikinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Ve dördüncü zürafamızı da yaptık. Bakın şöyle hemen karşı taraftaki yine birinci yaptığım pırpırın içerisine ipimi bağlayacağım arkadaşlar. Ama şu ara kısmının ipini çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Bu kısım şöyle bakın. Bu şekilde duracak şekilde aşağıya bağladım arkadaşlar. Ve devam ediyorum yine. Aynı şekilde bakın hemen bir tane daha zürafa yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Evet. Burayı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle elimle düzelteyim sinek kanadımı. Aynı şekilde ipimi yine güzel ayarlayarak bakın bu şekilde tuttuğumda çok fazla ip gerilmeyecek şekilde olması gerek. Yine devam ediyorum.
3 ve dördüncüyü tamamladım. Şimdi arkadaşlar ben bu karşıya geçmeden önce yine bir kat daha yapacağım. Onu da göstereyim sizlere. Öncelikle şöyle ipimi mavi ile yapacağım arkadaşlar. Şöyle inceltiyorum. Evet. Şimdi bu katı da gösterdikten sonra kamera arkasında tamamlayıp bitmiş haliyle geleceğim. Diğer pembe ipimi kesmedim. Devam ettireceğim için arkadaşlar hemen görüntümü şöyle netleştirdim. Şuradaki bir tane zürafa yapmıştım. Baş kısmındaki zürafanın üzerine ipimi sabitliyorum ve devam ediyorum. Bakın tekrar bir zürafa daha yaptım. Yine zürafamı yaptım karşı tarafa geçip, yani bu alt katın üzerine tekrar bir kat daha aynı işlemi geçeceğim arkadaşlar. Bunu ben iki kat olarak yapacağım. Yani modelimi gördüğüm model bu şekildeydi. Ama siz iki kattan daha fazla da yapabilirsiniz. 3 kat, 4 katlı, hani daha gösterişli model istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi iki kat yapacağım sadece. Hemen ikinci zürafamızı da yapalım. Şu kısımda unuttum. Evet, şu kısımda bir tane daha zürafa şuraya bağlayacaktım arkadaşlar. Ben onu kamera arkasına düzelteceğim. Şuraya da bağladım. Şimdi şöyle geçiş yapıyorum. Evet, o kısmı unutmuşum. Şöyle ikinci katımı tamamladım bakın. Tekrar devam ediyorum. Evet, şimdi pembe ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Ben şimdi bu iki katı da tamamlayıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizi de tamamladık. Bakın bu şekilde sıralı. Çok kolay bir model. Alt kısmı biraz oyalabilir ama üst kısmı sadece zürafa gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben iki kat yaptım üstünü. Siz devamında bir pembe bir mavi daha yapabilirsiniz. Güzel de durur. Benim gördüğüm model de bu şekildeydi. İnşallah sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar bu videom. Videolarımı beğenerek ve paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.